Günaydın arkadaşlar. Van'dan çıkıyoruz. Kamerayı açmayı unuttum. Yolda durdum. Kamerayı açayım dedim. Şu yeşilken hemen karşıya geçeyim. Devam devam. Sıkıntı yok. Telefonun alarmı zar zar çalıp duruyordu. Onu kapattım ya.
Amca. Birbirimize yakın gidelim. Işıklarda takılıyoruz. Mümkün olunca hava serinken yol kat edelim.
Tamam.
Anladın? Haydi öptüm. Hadi gidelim.
Nemrut Krater Gölü. Ama bu kaldera aslında. Konuşmuştuk dün.
Evet arkadaşlar, dün bahsetmiştik biraz. Ee, Türkiye'de iki tane Nemrut Dağımız var biliyorsunuz. Bir tanesi volkanik olan şu an bulunduğumuz. Aslında bir yanardağın şu anda kraterinin içindeyiz. Ee, tabii krater normalde bu kadar, yani şöyle bir çevreye ama gösterir birazdan. Bu kadar büyük krater olmaz.
Şöyle dolandırayım.
Tabii şöyle siz de bakın. Devasa bir krater bu. Normalde krater daha küçüktür. Yani yanardağın o ağız kısmındaki bacanın e, çıkışı. Fakat bazen bu tip e, volkanik dağlarda çok büyük patlamalar olabilir. Bu çok büyük patlama sonucunda yanardağın krater kısmı parçalanır, havaya uçar ve çok daha devasa bir çukurluk oluşur. İşte buna aslında kaldera diyoruz. Yani burası aslında kraterin genişlemiş, patlamayla genişlemiş hali. Yani bir kaldera. Ee, burada gördüğünüz kaldera gölü dünyanın ikinci büyük kaldera gölüdür. Ee, suyu tatlıdır, içilebilir. E, kokusuz, berrak bir suyu var.
Zaten bütün volkanik taşlar da görülüyor.
E, tabii volkanik bir arazi. Şu an bildiğiniz yanardağın içerisindeyiz yani. Tabii şunu ben tahayyül edemiyorum.
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Yani böyle bir çukurluk oluşturabilmek için e, olması gereken patlamanın tahayyül etmeniz mümkün değil arkadaşlar.
Nasıl bir patlama lazım? Kırılma lazım.
Yani inanılmaz patlamış burası. Akla hayale sığacak bir patlama değil yani böyle bir çukurluğu oluşturmak için.
Baksana zaten ya. Şöyle yüksekliklere.
Ayrıca bu Van Gölü'nün oluşumunda da etkili. Ee, Van Gölü'nün e, önünü tıkayarak e, orada bir göle dönüşmesine sebep oluyor buradan çıkan lavlar.
Zaten şeylere bakar mısın? Yukarıdaki getirme.
Kars'tan aldığımız kaşarla
Kars kaşarı Nemrut Krater Gölü'ne kısmetmiş.
çaylar da
Çaylar, Rize'den de çaylar. Kardeşim Türkiye'nin böyle nadide şeylerini yerinde alıp yerinde tüketiyoruz.
Pompei'deki yanardağdan daha şey o zaman bu.
Tabii. He.
Pompei'den bir eksiği yok. Fazlası var. Pompei'yi böyle açamamış. Bu böyle açmış bu patlayınca nasıl?
Hadi hadi. Haydi bakalım.
Ya amcalar benim çok yeteneğim yok ya şu kesme işlerinde.
Hadi.
Bir
Tamam. Amca halleder.
elim, elim ayağımı keselim.
Peyniri zaten bitireceğimize göre şunu şöyle bir yarayayım.
Eski Kars kaşarı.
Burayı bir şeyden çekelim amcalar. Çıkışta en tepeden.
Hmm.
Yukarıdan doğru.
A, orada arabalar duruyordu ya.
Kars kaşarı, domates, <laughs> salatalık ve ekmek.
Kardeşim.
Arkadaşlar bir
Şu arkayı sıyıralım getir amca.
Niye?
Evet evet.
Bakayım.
otuz saniye bir
Gayet güzel yer.
Dur dur otuz saniye sessizlik.
dur, tamam, gerek.
Abi yolun olduğu her yerde maalesef ki kurtulmak zor. Şey Ali Bekir abi de diyordu ya.
Evet arkadaşlar, bir otuz saniye. Evet, burası Nemrut Yanardağı. Van Gölü'nün hemen batısındaki e, Nemrut Kalderası. E, kaldera tabii yanardağın ağız kısmı patlayınca böyle büyük bir çukurluk oluşuyor. Ve burada da Nemrut Kaldera Gölü. Şu an yanardağın e, içerisindeyiz. Evet, bu arada internet çekmiyor burada.
Yani bir zahmet.
Nerede bu devlet?
Türkü canlı yayını var bak. Herkes sustu. Aç mıyız ne?
Çok açım.
<laughs>
Hala kahveli çay içiyoruz. Kahve kokusu sinmiş ya.
Evet, bataklık
Balık neyin var mıdır acaba ya?
Olabilir. Yani normalde olmaması lazım balık. Ama biri getirip attıysa iki üç tane verilmiştir.
Evet.
Evet. Salatalıkları da elden şey yapacağız. Çekiyor değil mi?
Hı hı.
Ah ne kadar güzel.
Amcalar bir de ne var biliyor musunuz? Mağar denilen bir oluşum var.
Mağar mı?
Mağar.
Mağar.
Nasıl oluyor biliyor musunuz bu da?
Hı.
Buna benzer ama biraz farklı. Ve düzlük bir alanda volkanik gazlar sıkışıp böyle patlatıyor.
Şu geyser muhabbeti gibi mi?
Volkanik gazlar yeryüzünü böyle patlatıyor. Orada bir çukur oluşuyor.
Ha.
Tamam. Volkanik patlama çukurluğu ama dağın tepesinde olmuyor.
Hı hı.
Düzlük alanda olabiliyor. Zamanla içi su dolabiliyor. Türkiye'de bunun çok güzel bir örneği var. Nerede tahmin edin?
Sallıyorum.
Hatta Anadolu'nun nazar boncuğu diye geçiyor. Çünkü göl içinde bir ada var böyle.
Hatta fotoğraf şeyinde ödül aldı ya.
Evet.
Yerin adını aklıma getiremiyorum. Saldo diye isim geliyor.
Yok değil değil.
Fotoğraf şeyinde ödül aldı.
Neydi bu?
Evet.
O değil ya.
O nazar boncuğu.
Meke. Meke Gölü var.
Ha.
Tamam o işte değil mi?
Nerede biliyor musunuz?
Yok yani bilmiyorum.
Konya'da.
O zaman Konya'ya gitmişken Mekke geliyor. Akar.
Bakmamız lazım. Uzaksa eğer merkeze. Yani yol üzerine terse gidemeyiz de. Yakınsa uğrayabiliriz.
Şuradakine bak. Bir kuş var orada.
Aa.
Değişik bir şey. Martı gördüm. Saksan gördüm. Aha yavruları var ha.
Ne işte arkasını geri yaptı.
Ne ki ya? Kafa kırmızımsı pembemsi böyle.
Değişik bir yaratık lan.
Hmm.
Uzun arkası var ama. Nemrut Gölü canavarı.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Paletle yüzen adam anasını satayım arkadaş ya.
Evet.
Ha?
Şnorkel o da. <laughs> Ulan amma trolledi ha.
Ulan ne acıkmışız be.
Ha. Bu arada rakım herhalde iki bin iki yüzü geçtik değil mi?
Ama yüksek.
Yok. iki bin iki yüzü başka yerde geçtik. Buraya gelirken.
Karşı tarafında.
Aa, az önce de ya bir geçitten geçtik ya gene tepeye çıktık.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Amca vodka nerede?
Vodka burada ya.
Nerede bir vodka çakalım.
Ah.
Getirin bardakları.
Gel ya tazeleyeyim ya. Ya gel ya. Ha varmış lan ağzına kadar. Geçsene.
Al bakayım.
Duble mi olsun tek mi olsun?
Yeter.
Bir de bu peyniri ezmemiz lazım.
Hmm.
Ya sence ezil... Ya şu grup ezmez mi onu?
Dayanmaz abi.
Keşke bir ekmek de alsaymışız seni. Al be.
Bu adamın elinde zıpkın var mıdır acaba?
Ha.
Değil mi? Burada bak bak bir şey var ama. Yoksa bu adam boşluğa mı bakacak?
Balık var. Aha.
Yalnız gelirken çok güzel oba şeklinde pineklemişler. Öbeklenmişler. Çadırcılar.
Ha.
Birkaç tane krater gölü var. Onlar küçük göller. En büyüğü işte. Millet gelip çadır atmışlar arkadaşlar buraya.
Çılgınlar gibi.
Kamp yapıyorlar. Ama gece güzel olur burası. Ha.
Ha?
Oo.
Düşünsene sıfır ışık. Sadece gökyüzü ve yıldızlar. Amca sen hiç kamp yaptın mı?
Hı.
Ha?
Oo.
Aa,
Aga, bana çok kızıyorlar. Bir kamp yapsam bayılırsın bilmem ne
E
bayılırsın.
falan filan.
bayılırsın tabii.
O gece bir yaşayacaksın o ortamı.
Ya tabii ki. Yani amcam lütfen. Bir kere denemen lazım bence.
O dinginliği.
İşte var ya kaşarın en güzel yeri ha.
Aa.
Şurada yarım saat uyusak var ya. Zımba olur adam.
Aydım artık ya yani.
Lan şunu kesseydiniz ya. Ah.
Şu koyu tarafını bana versene ya. Köşedeki.
Alamış.
Böyle kurumuş böyle. Heh. Yaşa.
Ah. Bunu da istiyorsun.
Hmm. Ama kaşarı da şarap gibi yıllandırmış değil mi? İki yıllık kaşar. Ama iki, iki yıldan sonra gümlüyor diyorlar.
Kaç yıldan sonrası yok diyor? İki. Ne diyor? Bitleniyor mu dedi adam.
Ha, ya bitti ne derken ya işte onun da bakteri hayvanı demek ki fazla çalışıyor, fazla mayalanıyor.
Toz gibi oluyor. Toz gibi oluyor.
Bir de iki yıllık da var ya öyle bir parça bütün böyle ağzına atamazsın.
Hı.
Aroma çok yoğun olur. Gravyer peyniri gibi yani böyle.
Yok, nefis.
Yani gravyerle zaten Kars kaşarı aynı kafa.
Severiz.
Çok ağır olur.
Ülkemizin nadide güzel şeylerini biz severiz. Kanka.
Tulum peynirleri var değil mi? Koyun postunda basılan böyle.
Ekmeğe ortak var mı?
Hı. Hı.
Yok iyi yani.
Var mı?
Hı.
Tamam o zaman. Ah bir.
Hı hı hı. Peyniri ezdik. İki günde.
Vallahi ezdik.
Hı, sağ ol. İki günde yarım kilo kaşar peynirinin ezenti ya.
Şunu bölelim şöyle. Dur. Anıl.
Ya gerek yok abi, atın ağzınıza ya.
Yok ye amcam bir şey olmaz.
Atın ağzınıza abi.
En azından ikiye.
O kadar da.
En azından ikiye bölelim.
Ben şimdi bak böyle mini tost yapacağım.
Hmm.
<laughs> Pıt.
Ya böyle kahvaltıyı da Nemrut da yapmayınca böyle bir tuhaf oluyorum ya.
Al bakalım o zaman sen de.
Şimdi bu
Hı hı.
çakma kamp olmuyor mu? Yemez mi yani?
O çadırda yatacağım.
Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Ben böyle bir yerde kamp yapsam hiçbir şey anlamam ki.
Neden?
Oğlum yedi yirmi dört uyurum ben. Vallahi böyle gelirim uyurum.
Allah Allah. Giderim uyurum.
Giderim uyurum. Ne yaptınız derler, uyudum derim yani.
Ya.
Geceliğin yakacaksın şöyle küçük bir ateş.
Çadırın önüne atacaksın sandalyeyi.
Ha.
Ufak ateş yakacaksın. Çıtır çıtır.
Bir kahve koyacaksın abi.
Hava serinleyecek biraz.
Aynen. Üstüne poları çekeceksin abi.
Sıcak böyle çayını kahveni içeceksin.
Böyle.
Gökyüzüne bakacaksın.
Ha.
Hayatında görmediğin kadar yıldız göreceksin.
Ondan sonra huzurlu loading. <laughs>
Serin serin yatacaksın sonra. Güneşin ilk ışıklarıyla kalkacaksın.
Evet.
Zaten yatamazsın. <laughs> Taşlamayacağın için.
Ya ben şeyden tedirgin oluyorum.
Yeşil.
Böyle hayvandır, mayvandır.
Ya.
Lan yok, ne yapacak ya hayvan sana ya.
Hayvan.
Ayıdır, bilmem nedir.
İnsandan tedirgin ol ya.
Doğru.
Aynen abi.
Hayvan bir şey yapmaz.
Ya ayı burada bilmiyorum ya. Zannetmem ya. Böyle çok yeşil bir şey ört, bitki örtüsü yok.
Ya tabii ortaya böyle yiyecek mi yiyecek falan bırakmamak lazım. Ayı gelmez onun dışında. Seninle işi yok yani.
Evet abiler.
Çok güzel oldu.
Ziyade olsun.
Şu an var ya. Üf. Benzin, benzincinin birinde de bir çikolata alalım.
Fişek.
Kardeşim şimdi tatlısız olmuyor yani. Ne yapayım şimdi? Ağacın özütünü mü kemireyim? Ne bileyim. Hiçbir şey de yok. Taş mı kemireyim?
Şeker kamışı mı arayalım burada ya?
Ha yani.
Volkanik kayaç mı kemirelim?
Ha, volkanik kayaç mı kemirelim?
Ne yapalım?
Güzel ya, çok güzel.
Evet.
Yani
Çay devam mı yoksa?
bir tane daha içelim ya.
Birer çay içer miyik?
Eh, birer çay daha içelim be.
<laughs> Şey diyor.
Birer Ha.
Birer kola içer miyik? Kola mı?
Allah'ım.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Var ya. Çok iyi yani.
Hadi bakalım. Contigo.
Kayaları şey yaptım.
Yarın koy da herkese kalsın.
Çayda.
Sen az iç. Biz az içelim.
Aynen. Tamam. Sana da koy. Dağıtırız dağıtırız. Oo, nefis. Az koy da ona. Ah.
Çayın dibini sil.
Vallahi dibini sıyırdık. Şey yapalım ya. Yine bir sıcak su bulup bir kahve çakalım.
Kahveyi çaktık mı? <laughs> beş termos çay şey içiyoruz. Kahveli çay içiyoruz. <laughs> Bence o poşet kahvelerden alıp bardağa koyup sıcak suyu şey yapalım kahve içeceğimiz zaman.
Ha. Evet. Öyle yapalım.
Kahve canımız isterse.
Evet.
Ne oluyor?
Değişik hayvanlar da, ya hayvan değil, değişik mahluklar da var. Öyle söyleyeyim.
Yo, insan da bir hayvandır. Yani insan da bir hayvandır.
En kötü hayvan.
Evet.
Yani evet, en acımasız.
Amca insan...
Hunharca.
Ve gidiyor.
<clears throat>
<laughs> Azıcık. Ama durmuyor, ne yapayım şimdi? Nerede dur?
Gitti gitti gitti.
Ver, ver. Şuraya yatır şuraya.
Termos gitti.
Gözü seveyim yatır şuraya.
Evet.
Ha, ekmek poşetine yatır.
<laughs>
Amca şu doğadan şu sinek var ya, sineği çeksen sistem kilitlenir.
Evet. E zaten e, bir denge üzerine oturduğu deniyor ya.
Bak buradan herhangi bir gereksiz gördüğün şu otu çeksen sistem kilitlenir.
O kadar keskin değildir be.
Veya
O kadar keskin. Yani çünkü şeyi tükenen hayvanlar var.
Ya sistem kilitlenir derken şöyle olur. Süreç içerisinde bence.
ya mesela yani mesela arı.
Belli bir süre süre sonra. Of.
Arı mesela çok kilit bir hayvan.
Abi arıyı arı direkt kitler.
Kilit hayvanlar da var. Evet. Arıyı çek bit, kapatırız dükkanı yani.
Arı direkt kitler abi.
Dünyadan yok olduğunda olumlu etkilenecek tek yaratık
İnsan.
İnsan.
insan. İnsanı çek.
Çünkü sadece sö- şey sömürü.
Eş.
İnsanı çek, her yer var ya, öf.
O
Coşar.
Ya şeye ben çok ben şeye çok e, dikkat etmiştim de bu pandemi yüzünden e, her yer kapandı mapandı falan muhabbetleri oldu ya.
neşe artar dünyada.
Evet.
Aga bildiğin bizim kampüsün içinde yerlerdeki parke taşın arasındaki e, şeyler yeşerdi.
Ha.
Yeşillikler çıktı. Araba az geçiyor falan böyle. İnsanlar az falan geçiyor ya.
Ya yapılan araştırmalara göre bir dönem, hatta nerede duydum? Doğru mu yalan mı bilmiyorum. Ozon tabakasındaki o hani
Delik.
Ha.
delik, o da böyle şey almaya başlamış. Yavaşlamış yani.
Yani ne bileyim.
E tabii şimdi e, fabrikalarda üretim azaldı. İnsanlar daha az dışarı çıkmaya başladı.
Ay,
Yalnız sesi güzel ya.
güzel söylüyor.
Güzel güzel.
Güzel çığırıyor.
Bak beğenmeye başladım.
Ha.
Evet.
Yöresel.
Yöresel tabii.
Kürtçe.
Aha. Ağıt falan mı acaba?
Rap.
Lan nasıl sessizleşiyor insan ya?
Rap dedi ya. Ama güzel valla.
Hı hı. Nasıl sessizleştik böyle?
Abideki ciğer süper yalnız ha.
Evet.
Körük gibi ciğer var.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam. Poşeti atıyorum. Bunda işi bitti artık.
At abi at gel. Allah'a şükür gerimizde bir şey bırakmadan buradan ayrılalım.
Evet.
Tabii ki.
Bütün çöpümüzü, torbamızı, bilmem pisliğimizi alalım.
Kesinlikle. Barbar mıyız arkadaşlar?
En azından biz barbar olmayalım.
Peşimizde çöp bırakalım.
Şöylece ıslak mendilimizi de takdim edeyim.
Ya ne tatlı adamsın ya.
Nereden buldun lan ıslak mendili?
Selenin altında vardı ya.
Bende de var çantada benim.
Hmm.
Tomarla var hatta.
Ha.
Almayın sakın.
<laughs> Haydi bakalım. Birazdan
Diyarbakır, çılgın Diyarbakır bizi bekler.
Diyarbakır'a doğru devam.
Mehmet amca diyor.
Mehmet amcaya buluşalım. Girişte arayalım.